Belki şu an hissediyorsun ama tam adını koyamıyorsun. Bir şeyler öğreniyorsun ama sanki kum gibi kayıp gidiyor. Ders çalışıyorsun, video izliyorsun, kitap okuyorsun. Sonra bir hafta geçiyor ve neredeyse hiçbir şey kalmamış gibi. Sanki beynin bilgiyi tutmuyor ve en kötüsü bu seninle ilgili bir sorun gibi geliyor. Belki zeki değilim diye düşünüyorsun ama asıl sorun başka bir yerde. Çünkü beynin öğrenme kapasitesi bir kas gibi. Zorlandıkça büyüyor, güçleniyor, yeniden şekilleniyor. Ama çoğu insan onu rahat bilgiyle besliyor. Yani aslında büyütmüyor, uyuşturuyor ve sonra şaşırıyor. Neden hiçbir şey aklımda kalmıyor? Şimdi sana 3 metot anlatacağım. Nörobilimin kanıtladığı, beynin öğrenme hızını tetikleyen yöntemler. Klasik çalışma tavsiyeleri değil bunlar. Beyni zorlayan, rahatsız eden, uyandıran teknikler. Sabah kalkıyorsun, telefonunu kontrol ediyorsun, bir şeyler izliyorsun, okuyorsun, dinliyorsun. Belki ders notlarına bakıyorsun, belki bir video açıyorsun ve her şey akıyor. Bilgi geliyor, gidiyor, sanki bir nehir gibi. Sen de o nehrin kıyısında oturuyorsun ve hiçbir şey eline geçmiyor. Çünkü beynin rahat, tanıdık şeyler gösteriyor, zaten bildiğin şeyler gösteriyor. Ve bu rahatın içinde büyüme yok. Sen çalışmadığın için öğrenemiyorsun demek değil bu. Belki çok çalışıyorsun ama beynin yanlış modda çalışıyor. Sanki bir araba sürekli birinci viteste gidiyor. Motor çalışıyor ama hız yok. Birinci metot, zor bilgiye maruz kalma. Buna desirable difficulty deniyor. İstenen zorluk. Ve burada bir paradoks var. Çoğu insan kolay anladığı bilgiden mutlu oluyor. Anladım diyor ve geçiyor. Ama beyin tam tersi bir şekilde çalışıyor. Stanford ve Harvard araştırmalarına göre beynin en hızlı öğrenme anı tam anlayamadığın andır. Yani konunun zor gelmesi aslında nöronal bir büyüme sinyali. Bu sırada sinapslar çatırdar, yeni bağlantılar oluşur, beynin içinde adeta bir inşaat başlar. Ama bir şeyi hemen anladığında bu inşaat başlamıyor. Çünkü beyin zaten biliyorum diyor ve enerji harcamıyor. Bir şeyi hemen anlamak, bilgiyi hatırlamamak demek. Zorlanarak anlamaksa bilgiyi ömür boyu saklamak demek. Düşün, en çok hatırladığın bilgiler hangileri? Muhtemelen zorlandığın, uğraştığın, bir türlü anlayamadığın konular. Sonra bir anda anladım dediğin an, işte o an, o an beynin yeniden şekilleniyor. Hipokampusun o bilgiyi kalıcı depoya taşıyor ve bir daha asla unutmuyorsun. Ama burada bir tuzak var. Çoğu insan zorluk gelince kaçıyor. Bu benim seviyemde değil diyor. Daha kolay bir şey bulayım diyor ve böylece beynini rahat bölgede tutuyor. Rahat bölgede büyüme yok. Sadece tekrar var. Bir örnek vereyim, diyelim ki matematik çalışıyorsun. Kolay sorular çözüyorsun, hepsinin yapabiliyorsun. Çok iyi gidiyorum diyorsun. Ama beynin o sırada neredeyse hiçbir şey öğrenmiyor. Çünkü zaten bildiği bir şeyi tekrar ediyor. Otomatik pilota geçiyor. Sınav günü geldiğinde sorular biraz farklı çıkıyor. Biraz daha zor oluyor.
Ve sen şaşırıyorsun. Ama ben bunları çalıştım diyorsun. Hayır, aslında çalışmadın. Sadece bildiğini tekrar ettin. Şimdi başka bir senaryo düşün. Biraz daha zor sorulara başlıyorsun. İlk başta yapamıyorsun, takılıyorsun, sinirlenmek üzeresin ama pes etmiyorsun, orada kalıyorsun, farklı açılardan bakmaya çalışıyorsun. 10 dakika, belki 20 dakika uğraşıyorsun. Ve sonra bir şey kıpırdıyor. Bir bağlantı kuruyorsun. Dur bir saniye, belki şöyle yapabilirim diyorsun. Ve o an beynin gerçekten öğreniyor. O 10 dakikalık zorluk, saatlerce kolay soru çözmekten daha değerli. Ne yapabilirsin? Kolay dersleri bırak, her gün 20 dakika biraz daha zor konuları çalış. Biraz daha zor bilgileri öğren ve tam anlamadığın noktada dur. Orada kal. Beyninle o zorluğun içinde dans et. Beynin tam o zorlanma anında yeniden şekilleniyor. O anda nöronlar arasında yeni yollar açılıyor. İkinci metot, boşluklu ve kaotik tekrar. Buna spaced chaos deniyor. Beyin düzeni değil, kaosu sever, sürprizi sever. Hep aynı düzende çalıştığında otomatikleşir ve otomatikleştiğinde aslında öğrenmeyi bırakır. Düşün, her gün aynı saatte, aynı yerde, aynı konuda çalışıyorsun. Beynin ne yapıyor? Rutin oluşturuyor ve rutinde beyin enerji tasarrufu yapıyor. Bu zaten bilinen bir şey diyor ve dikkatini kapatıyor. Ama bilgiyi aralıklı ve karışık bir şekilde öğrenirsen, beyin her seferinde yeni bir durum olarak algılıyor. Buna spaced ve interleaving learning deniyor. Aralıklı ve iç içe öğrenme. Bu teknikte hipokampus önemli bilgi geldi sinyali veriyor. Çünkü beyin şunu anlıyor. Bu bilgi farklı zamanlarda, farklı bağlamlarda geliyor. Demek ki önemli. Aynı konuda 3 saat çalışmak yerine 3 farklı konuda 20'şer dakika çalış. Sonra 1 saat ara ver ve geri dön. Bu kaotik tekrar uzun süreli belleği 5 kat güçlendiriyor. Çünkü beyin her yeni bağlamda bilgiyi yeniden kodluyor. Her yeni bağlamda farklı nöron ağları devreye giriyor. Ve böylece bilgi tek bir yerde değil, birçok yerde depolanıyor. Bir konuyu öğreniyorsun, sonra tamamen başka bir şey yapıyorsun. Sonra o konuya geri dönüyorsun. İlk başta her şeyi unuttum gibi geliyor. Ama aslında bu tam olarak beynin istediği şey. Çünkü bilgiyi geri çağırma çabası bilgiyi güçlendiriyor. Unutmanın eşiğine gelip geri çağırmak en güçlü öğrenme tekniği. Burada çok ilginç bir araştırma var. Bilim insanları iki grup öğrenci oluşturmuş. Birinci grup bir konuyu tek seferde 3 saat çalışmış. İkinci grup aynı konuyu 3 farklı günde birer saat çalışmış. Toplam süre aynı, 3 saat. Ama bir hafta sonra test yapıldığında ikinci grubun hatırlama oranı neredeyse 2 kat daha yüksek çıkmış. Çünkü ara vermek beynin bilgiyi sindirmesine izin veriyor.
Bilgiyi uzun süreli belleğe taşımak için zamana ihtiyaç var. Bilgi bir kas gibi. Eğer her gün aynı hareketi yapıyorsan o kas alışıyor, büyümüyor ama farklı açılardan, farklı zorluklarla çalıştırıyorsan o kas gelişiyor. Beyin de böyle. Aynı bilgiyi farklı zamanlarda, farklı sıralarda, farklı kombinasyonlarla işlediğinde güçleniyor. Çoğu insan bir konuyu bitirmeden diğerine geçmeyi dağınıklık olarak görüyor. Ama beyin için dağınıklık zenginlik demek. Beyin monotonluktan nefret ediyor. Çeşitlilik istiyor, sürpriz istiyor. Bir örnek daha vereyim. Diyelim ki gitar öğreniyorsun. Bir şarkıyı mükemmel çalana kadar tekrar ediyorsun. Sonra başka şarkıya geçiyorsun. Bu mantıklı gibi görünüyor. Ama beyin açısından en etkili yöntem değil. Daha etkili yöntem şu: 3 farklı şarkıyı aynı gün içinde çalışmak, birinden diğerine geçmek. İlk başta her birinde hata yapacaksın. Ama beynin her şarkı arasında geçiş yaparken farklı kas hafızaları, farklı ritimler, farklı kalıplar kuruyor. Üçünü de daha hızlı öğreniyorsun. Bugün 3 farklı konuya 20'şer dakika ayır. Sonra yarın aynı konulara yine 20'şer dakika ayır ama başka bir sırayla. Sonra 2 gün ara ver, sonra tekrar dön. İlk başta zorluk hissedeceksin ama bu zorluk beyninin büyüdüğünün işareti. Üçüncü metot, duygusal şokla sabitleme. Buna emotional encoding deniyor. Duygusal kodlama. Beynin ilkel bir mekanizması devreye giriyor burada. Amigdala, duygu merkezi. Bir bilgiye duygusal tepki verdiğinde, şaşırdığında, utandığında, hatta korktuğunda beyin o anı önemli olarak etiketler ve kalıcı depoya taşır. Düşün, en iyi hatırladığın anlar hangileri? Muhtemelen duygusal anlar. İlk aşk, ilk kayıp, ilk başarı, ilk hata. Çünkü bu anlar sadece bilgi değil, bu anlar duyguyla damgalanmış bilgiler ve beyin duygusal bilgiyi asla silmiyor. En iyi öğrendiğin bilgiler, seni duygusal olarak sarsan bilgiler. Bir şey seni şaşırtıyorsa, beynin bu önemli diyor. Bir şey seni korkutuyorsa, beynin bunu kaydet diyor. Bir şey seni heyecanlandırıyorsa, beynin bunu sakla diyor. Bunu evrim açısından düşün. Atalarımız tehlikeli bir durumla karşılaştığında o anı hatırlamaları hayati önemdeydi. Bu bitkiyi yedim, zehirlendim diye hatırlamak, hayatta kalmak demekti. Bu yüzden beyin duygusal yüklü anları öncelikli olarak kaydediyor ve bu mekanizma hala aktif. Her yeni bilgiyi bir duyguyla eşleştir. Kendine sor, bu beni neden etkiliyor? Bu bilgi hayatımda neyi değiştirebilir? Bu bilgi hangi korkumu, hangi heyecanımı tetikliyor?
Bir bilgi seni duygusal olarak yakaladıysa, beyninin amigdala hipokampus hattı o anı sonsuza kadar kaydeder. Duygu yaratmak demek, yapay drama yaratmak demek değil. Duygu yaratmak demek, o bilgiyle içsel bir bağ kurmak demek. O bilgiyi sadece beyninde değil, bedeninde hissetmek demek. Çünkü beyin ve beden ayrı değil, bir bilgiyi sadece düşündüğünde korteksinde kalıyor. Ama bir bilgiyi hissettiğinde tüm bedenine yayılıyor. Diyelim ki bir fizik formülü öğreniyorsun. Eğer sadece ezberle öğrenmeye çalışıyorsan, bir hafta sonra unutursun. Ama o formülü ilk keşfettiğin an şaşırmışsın. Vay be, evren böyle çalışıyormuş demişsin. İşte o şaşkınlık, o bilgiyi sabitliyor. O formül artık sadece formül değil, o formül bir keşif anının sembolü oluyor. Ya da tarih çalışıyorsun. Bir olay, bir tarih, bir isim. Eğer sadece isim ve tarih olarak öğreniyorsan, kayıp gidiyor. Ama o olayı hayatına çekersen, kendi duygularınla bağlantı kurarsan, o olay seninle birlikte yaşıyor. Acaba ben o durumda olsam ne yapardım diye soruyorsun. Ve böylece tarih, soğuk bir bilgi olmaktan çıkıp içsel bir deneyime dönüşüyor. Gerçek bir örnek vereyim, bir öğrenci biyoloji çalışıyordu. Hücre bölünmesini ezberlemek zorundaydı, sürekli unutuyordu. Sonra öğretmeni ona farklı bir açıdan yaklaştı. Bu hücre senin ilk halindi, sen de böyle başladın, bir hücre. Ve o hücre bölündü, bölündü, bölündü. Ve şimdi burada oturuyorsun dedi. O an öğrencinin gözleri açıldı. Artık sadece bir ders konusu değildi. Bu, kendi varlığının hikayesiydi. Ve bir daha asla unutmadı. Bir sonraki öğrenme seansında sadece bilgiyi almaya çalışma. Bilgiyle bir ilişki kur. Kendine sor. Bu bilgi bende hangi duyguyu uyandırıyor? Belki şaşkınlık, belki merak, belki biraz korku, belki heyecan. Hangi duygu olursa olsun o duyguya izin ver. Çünkü o duygu beyninde kalıcı bir iz bırakıyor. Duygu sadece öğrenmeyi sabitlemiyor, aynı zamanda seni öğrenmeye motive ediyor. İnsan beyni ödül arayan bir sistem. Eğer bir şeyden zevk alıyorsan, o şeyi tekrar yapmak istiyorsun. Eğer bir şey seni heyecanlandırıyorsa, ona daha çok zaman ayırmak istiyorsun. Ve böylece öğrenme zorunluluk olmaktan çıkıp istek haline geliyor. Bu üç metodu biliyorsun artık. Desirable difficulty, spaced chaos, emotional encoding, zor bilgiye maruz kal, kaotik ve aralıklı çalış, duygusal bağ kur, çok basit, küçük başla, her gün 20 dakika ayır, bu 20 dakikayı 3'e böl, İlk 7 dakikada seni zorlayan bir konuya gir, tam anlamadığın noktada dur ve orada kal, İkinci 7 dakikada başka bir konuya geç, üçüncü 7 dakikada tekrar ilk konuya dön ve her konuda kendine sor, bu bende hangi duyguyu tetikliyor? 20 dakika, 3 konu, bir bilinçli seçim. Beynin bu kadar küçük bir değişiklikten bile büyük bir etki görüyor.
Çünkü sorun süre değil, sorun yoğunluk, sorun dikkat, sorun niyet. Belki şu an içinden bir ses diyor, ama benim zamanım yok, ama benim disiplinim yok, ama ben bu tür şeyleri yapamam. Bu ses çok tanıdık. Bu ses otopilot sesin. Bu ses eski düzenin sesi. Sen bu sesi duyduğunda bir saniye dur, nefes al ve sor. Bu ses gerçek mi yoksa bir korku mu? Çünkü çoğu zaman biz öğrenemiyoruz değil, öğrenmenin zorluğundan kaçıyoruz. Çoğu zaman biz yetersiz değiliz, yetersizlik hikayemize inanıyoruz. Eckhart Tolle der, sen düşüncen değilsin, sen düşünceleri gözleyen bilinçsin. Bu öğrenme yolculuğunda da aynı şey geçerli. Sen o yapamam düşüncesi değilsin. Sen o düşünceyi gözleyen ve istersen onu değiştirebilen bilinçsin. Bir deney yapalım. Sadece 3 nefes. İlk nefeste bedenini hisset. İkinci nefeste zihnindeki sesleri duy. Üçüncü nefeste şu anın içinde ol. İşte bu an, tam bu an. Geçmiş hatalar yok. Gelecek kaygılar yok. Sadece bu an ve bu anda senin yapabileceğin seçim var. O seçim beynini zorlamak, onu rahat bölgeden çıkarmak, onu büyümeye, gelişmeye, dönüşmeye davet etmek. Çünkü beyin plastisite denen bir yeteneğe sahip. Yani beyin değişebilir. İstediğin yaşta, istediğin durumda, istediğin hızda değişebilir. Ama değişmesi için ona gerekli sinyalleri göndermelisin. O sinyaller zorluk, kaos, duygu. Zeki insanlar çok bilenler değil, beyinlerini düzenli olarak zorlayabilenler. Gerçek öğrenme, konforun bittiği yerde başlar. Gerçek büyüme, alışkanlığın dışında oluşur. Gerçek zeka, beynine meydan okuyabilme cesareti. Beynini zorlamak demek, kendine işkence etmek demek değil. Beynini zorlamak demek, ona sevgiyle zorluk sunmak demek. Tıpkı bir çocuğa yürümeyi öğretirken yaptığın gibi. Çocuk düşüyor. Ama sen biliyorsun ki düşmek yürümenin bir parçası. Beyin de öyle. Anlamamak, anlamanın bir parçası. Zorlanmak, öğrenmenin bir parçası. Ama çoğu insan yetişkin olunca bu gerçeği unutuyor. Hata yapmaktan korkuyor. Anlamamaktan utanıyor ve böylece öğrenmeyi bırakıyor. Oysa öğrenme hayatın kendisi. Öğrenme büyümenin ta kendisi ve sen her an öğrenmeye devam edebilirsin. Yaşın, geçmişin, koşulların önemli değil. Önemli olan şu andaki niyetin. Sorun senin zekanda değil. Sorun beynini nasıl kullandığında. Sorun ona nasıl bilgi sunduğunda. Sorun ondan ne beklediğinde. Çözüm de burada. Beynini zorla ama sevgiyle zorla. Kaos yarat ama bilinçli kaos. Duygusal bağ kur ama otantik bağ. Bu üç kuralı anladığında öğrenme hızın katlanarak artıyor.
Bir konuyu haftalar içinde değil, günler içinde anlıyorsun. Bir bilgiyi ezberlemek yerine içselleştiriyorsun. Bu sadece akademik öğrenme için geçerli değil. Hayatın her alanında geçerli. Bir enstrüman öğreniyorsun, bir dil öğreniyorsun, bir spor öğreniyorsun, hatta kendini öğreniyorsun. Her yerde aynı kurallar işliyor. Zorluk, kaos, duygu. Sen bilgi toplamıyorsun sadece. Sen kendini keşfediyorsun. Her yeni bilgi sana kim olduğunu gösteriyor. Her yeni zorluk sana nereye varabileceğini gösteriyor. Her yeni başarı sana potansiyelini hatırlatıyor. Öğrenme bir hedef değil. Öğrenme bir yolculuk. Ve bu yolculukta en önemli şey varacağın yer değil. En önemli şey yolda kim olacağın. Çünkü her öğrenme deneyimi seni dönüştürüyor, seni biraz daha bilinçli yapıyor, biraz daha farkında yapıyor, biraz daha canlı yapıyor. Bir şeyi öğrendiğin an, o aha anı, o anlık açılma, o anlık genişleme, işte o an sen sadece bir bilgi edinmiyorsun, sen bir boyut atlıyorsun. Eski sen, yeni sene dönüşüyor. Çoğu insan öğrenmeyi bir yarış olarak görüyor. Daha hızlı öğrenmeliyim, daha çok öğrenmeliyim, başkalarından önde olmalıyım. Ve bu yarış zihniyeti öğrenmenin tadını kaçırıyor. Çünkü öğrenme bir performans gösterisi değil. Öğrenme içsel bir keşif. Sen bu keşfi kendi hızında yapabilirsin. Kimseyle yarışmana gerek yok. Kendi dününle yarış. Kendini dünkü halinle karşılaştır. Dün bilmediğimi bugün biliyor muyum? Dün yapamadığımı bugün yapabiliyor muyum? Stop tekniği var. Duration, bir nefes. Gözlemle, bilinçli ilerle. Her öğrenme anında bunu uygulayabilirsin. Bir şey anlamadığında panik yerine stop, dur, bir nefes al, gözlemle. Tam olarak neyi anlamadım, hangi noktada takıldım? Sonra bilinçli ilerle. Belki başka bir kaynağa bak, belki başka bir açıdan yaklaş, belki bir gün ara ver ve geri dön. Bu dört kelime seni otomatik tepkilerden kurtarıyor. Çünkü çoğu zaman biz anlamayınca hemen vazgeçiyoruz ya da hemen kolay bir yol arıyoruz. Ama stop tekniği sana bir ara verme anı veriyor. Öğrenme sadece bilişsel bir süreç değil, aynı zamanda duygusal bir süreç. Ve çoğu zaman biz öğrenemiyoruz çünkü içimizde işlenmemiş duygular var. Korku, kaygı, yetersizlik, utanç. Bu duygular öğrenmeyi bloke ediyor. Çünkü beyin tehdit algıladığında öğrenme modunu kapatıyor. Hayatta kalma modunu açıyor. Ve hayatta kalma modunda öğrenme yok. Sadece tepki var. Ne yapabilirsin? Bu duyguları bastırmak yerine onlara yer açabilirsin. Şu an korkuyorum ve bu normal. Şu an kaygılıyım ve bu anlaşılır. Şu an yetersiz hissediyorum ve bu geçici.
Bu kabul, duyguyu çözmüyor belki ama duyguyla savaşmayı durduruyor. Öz şefkat. Çoğu insan öğrenemediğinde kendine çok sert davranıyor. Ben aptalım, ben başaramam, ben yetersizim. Ama bu sertlik beynini daha da blokluyor. Çünkü beyin kendini güvende hissetmelidir ki öğrenebilsin. Kendine bir arkadaşına konuşur gibi konuş. Şu an zorlanıyorum ve bu normal, herkes zorlanır. Ben de zorlansam bir şey olmaz. Yavaş yavaş öğreneceğim. Öğrenme lineer değil. Yani her gün biraz daha ileri gitmiyorsun. Bazen ileri gidiyorsun, bazen duruyorsun, bazen geriye gidiyor gibi hissediyorsun. Ama aslında geriye gitmiyorsun. Sadece derinleşiyorsun, sadece sindiriyorsun. Buna platolar deniyor. Yani öğrenme platoları. Bir süre aynı yerde kalıyorsun. Sonra aniden bir sıçrama oluyor. Bu, beynin doğal ritmi. Ve sen bu ritme güvendiğinde süreç çok daha kolay oluyor. Bir hafta boyunca her gün 20 dakika bu üç metodu uygula. Zor bilgi, kaotik tekrar, duygusal bağ ve her günün sonunda kendine sor, bugün ne fark ettim, bugün ne öğrendim, bugün ne hissettim? Bir hafta sonunda geri dön ve bak, bir hafta önce bilmediğin ne varsa şimdi biliyorsun. Belki küçük bir adım gibi görünecek ama küçük adımlar birikiyor ve bir süre sonra geriye dönüp baktığında çok uzun bir yol kat ettiğini görüyorsun. Belki bugün bu metotları uygulayacaksın, belki yarın, belki bir hafta sonra. Zamanlama önemli değil, önemli olan o niyeti içinde taşıman. Ben öğrenebilirim, ben değişebilirim, ben büyüyebilirim. Her başlangıç bir anla başlıyor, tam şu anla. Geçmiş yok, gelecek yok, sadece şu an. Ve şu anda senin seçimin var. Mükemmel olmak zorunda değilsin, hatasız olmak zorunda değilsin. Sadece başlamak zorundasın, sadece bir adım atmak zorundasın. Zeki insanlar çok bilenler değil, beyinlerini düzenli olarak zorlayabilenler. Gerçek öğrenme, konforun bittiği yerde başlar. Zorlan, kaos yarat, duygusal bağ kur. Beyin bu üç kuralı anladığında bir konuyu haftalar içinde değil, günler içinde anlamaya başlarsın. Ve eğer bu yolculukta yalnız olmak istemiyorsan kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu video sadece bir başlangıç. Her hafta beyin, bilinç, öğrenme ve büyüme üzerine yeni içerikler paylaşıyorum. Sadece teori değil, uygulayabileceğin pratik metotlar, hayatını değiştirebilecek bilgiler ve bu bilgiler senin gibi gerçekten öğrenmek, gerçekten büyümek isteyen insanlar için. Abone ol ki bir sonraki videoda burada ol. Çünkü bir sonraki videoda daha derinlere ineceğiz. Beynin gizli potansiyelini nasıl açığa çıkaracağını, Dikkatini nasıl kontrol edeceğini, zihnini nasıl sakinleştireceğini göstereceğim. Bunlar sadece bilgiler değil, bunlar hayatını dönüştürecek araçlar. Ve şimdi yorumlara gel. Yoruma tek kelime yaz. Şu an içindeki his. Hangi kelime geliyor? Merak mı? Heyecan mı? Umut mu? Korku mu? O kelimeyi yaz. Çünkü o kelime senin başlangıç noktandır. Ve ben her yorumu okuyorum. Senin hikayeni merak ediyorum. Hangi noktadasın, neyle uğraşıyorsun, ne öğrenmek istiyorsun? Paylaş benimle. Belki bir sonraki video senin sorunun etrafında şekillenecek. Bu bir topluluk ve sen bu topluluğun bir parçasısın.